Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde 15 yaşındaki çocuğun otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybettiği kazada sürücü ilk kez hakim karşısına çıktı. Duruşmaya katılan acılı anne duruşmada gözyaşlarına boğuldu. Kayseri Adalet Sarayı 9. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada sanık FB, müştekiler ve taraf avukatları hazır bulundu. Duruşmada ifade veren sanık FB, olay esnasında hızım 55-60 civarındaydı. Çok hızlı değildim. Çocuğu görmemle çarpmam bir oldu. Olay saniyelik gelişti. Frene bastım, manevra yaptım ama kazayı önleyemedim. Üzerime atılı suçlamayı kabul etmiyorum. Ben böyle olmasını istemezdim şeklinde konuştu. Müşteki baba MS ise insan hayatı bu kadar ucuz mu? Ben sanığın cezalandırılmasını istiyorum dedi. Öte yandan duruşmayı takip eden gencin annesi HS ise sanık FB'nin ifade verdiği sırada fenalaştı. Mahkeme heyeti duruşmayı eksiklerin giderilmesi için ileri bir tarihe erteledi.